Kıymetli misafirlerimiz, bugün burada geleneksel diye rahatlıkla ifade edebiliyoruz. Dördüncüsü gerçekleşecek hadis yarışması. Sümbül Valide Sultan Kız Kur'an Kursu dördüncü geleneksel hadis-i şerif yarışması bölümü başlıyor. Bismillah diyorum o bölüm için ve ben bugün bu oturumu müsabakadır, kuralları vardır, müsabakadır, adaletle hükmedilecektir, müsabakadır, ilim yolculuğunda gayrettir, birbirleri arasında güzel bir yarış vardır, onun heyecanla şahit olacağız. Ve bize adaletle hükmedecek, ilim yolunda rehberimiz olan kıymetli hocalarımızı jüri heyeti olarak sahneye davet etmek istiyorum. Erzincan İl Müftü Vekilimiz Sayın Medet Şahin Hocam. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İshak Emin Aktepe Hocam. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Adem Dölek Hocam. Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Fatih Ulugöl Hocam. Efendim, jüri heyeti olarak işi ehline teslim edeceğiz. Ee, sayın jüri üyelerimiz efendim oturma planına göre yerlerini aldılar. Ben değerli üyelerimize şu hususu arz etmek istiyorum. Efendim, sayın jüri üyeleri, kıymetli hocalarım, jürimizin başkanlığı olarak önceki yıllarda da hizmet etmiş ve bizim eğitim komisyonumuzdaki rehberimiz olan değerli hocam Doçent Doktor Fatih Ulugöl hocam. Bu jüri başkanlığını teklif etti arkadaşlarımız. O şekilde yürüyecek, müsaadenizle bilginize arz ediyorum. Teknik bilgiler şu şekilde efendim. Üç kategoride, üç kategoride hafız adaylarımız, hafızı yapan yavrularımız gayret ettiler. Bir grup kırk hadisi şerif ezberlediler. Bu kırk hadisi şerifi metin ve mana olarak ezberlediler. Beş öğrencimiz yarışacak. İkinci grup seksen hadisi şerif ezberledi. beş dört öğrencimiz yarışacak ve üçüncü grupta da yüz yirmi hadis-i şerif ezberlediler. beş öğrencimiz kendi aralarında yarışacaklar. İlk grubumuz kırk hadis-i şerif ezberleyen grubumuz. Ben huzurlarınıza, alkışlarınıza davet etmek istiyorum. Öğrencilerimizi sahnede misafir edeceğiz. Sahnede misafir ederken onlar jüri üyelerimizden zarfları, şöyle beş tane zarf var. O zarfları çekecekler, numaralandırılmış. Numaralarını yüksek sesle huzurlarınızda okuyacağım. Reji de ona göre hazırlık yapacak. Öyleyse bu ilk yarışmacı kırk hadis-i şerif ezberleme yarışmasına katılan öğrencilerimizi davet etmek istiyorum. Hafız adayımız İrem Belinay Yurttaş.
Hafız adayımız Meryem Mevva Boğa. Hafız adayımız Fatma Gül Fındık. Hafız adayımız Hatice Safari. Hafız adayımız Halime Şeyma Naz. Ve sahneye geliyorlar. Şimdi isim sırasına göre önce İrem Belinay Yurttaş. Bismillah. Hafızım bir göster bakalım. kırk hadiste beş numaralı zarfı seçtin. Ben de not ediyorum. beş numaralı zarfı seçti. Jüri üyelerimiz de not ediyor, reji de not ediyor. Hayırlı olsun bakalım. Bakalım hangi hadis-i şerifler gelecek senin kısmetine. Meryem Mevva Boğa. Hadi bismillah. Şöyle bir göster bakalım önce seyircilerimize. Hocam, hafızımız Meryem dört numaralı zarfı tercih etti. Kısmeti öyleymiş. Haydi bakalım, dördü yazdık. Fatma Gül Fındık. Hazır mısın? Heyecanlı mısın? Ya nasip diyoruz. Bismillah diyerek. Hadi bakalım sen de istediğin zarfı seç. İki numaralı zarf. Hadi bakalım Fatma Gül'ümüz. İki numarayı da senin için not ettim. Hatice Safari. Yüreğin ağzında mı? Yok, serin kanlısın sen, iyi çalıştın. Hadi bismillah bakalım. Sen de tercihini söyle. Bir numaralı zarfı seçtin. Bir numarayı da sana not ettim. Efendim Halime Şeyma. Hangisi kaldı? Üç numaralı zarf da sana kaldı. Hadi bakalım. Hocalarıma teslim ediyoruz. İrem Belinay Yurttaş'ı davet ediyorum. Haydi bakalım bismillah desin. Sizler de alkışlarla. Maşallah kızımıza. Hocalarım ilk kelimeleri söyleyecek jüri başkanım. Sonrasında diğer hocalarım arzu ederse. Ondan sonra hafızımız da hocamızın bıraktığı yerde hatasız bir şekilde devam edecek hadis-i şerifi okumaya.
Evet İrem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Heyecanın var mı?
Yani.
Biraz. İyi, Allah muvaffak eylesin. Hazırsan başlayabiliriz.
Olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El mü'minu lil mü'mini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Mümin, mümin kardeşi için birbirine destek veren bir binanın tuğlaları gibidir. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yebluğul abdu en yekûne minel muttaqin hatta yeda'a mâ lâ be'se bihi hazran limâ bihil be's. Kul sakıncalı olan şeylerden kaçınmak için sakıncalı olmayan şüpheli şeyleri terk etmedikçe gerçek takva sahiplerinin derecesine ulaşamaz. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve Allahümme ehdini li ahsenil ahlak. La yehdi li ahseniha illa ent. Yasrifu anni seyyi'eha. La yasrifu anni seyyi'eha illa ent. Allah'ım beni en güzel ahlaka ulaştır. En güzel ahlaka ulaştıracak olan ancak sensin. Beni kötü ahlaktan uzaklaştır. Kötü ahlaktan uzaklaştıracak olan ancak sensin. Sadaka Resulullah.
Peki. İrem'e teşekkür ediyoruz. Allah muvaffak eylesin.
Teşekkür ederim. Amin.
Maşallah kızımıza. <laughs> Ne kadar heyecanlı, ne kadar heyecanlı maşallah. Maşallah. İlim yolunda Rabbim ömrünüzü uzun, yolunuzu açık etsin inşallah. Şimdi bakıyorum hocalarım değerlendirmelerini dinledikleriyle değerlendirmelerini yapacaklar. İkinci yarışmacımız Meryem Meva Boğa. Ne yapmış? Dördüncü zarfı tercih etmiş. Bakalım onun kısmetinde neler neler var.
Evet Meryem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Heyecanlıyım.
Heyecanlısın. Allah muvaffak eylesin inşallah. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Bismillah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme men ata'ani.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men adâ'ani fekad adâ'allah ve men asani fekad asallah. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim bana karşı gelirse Allah'a karşı gelmiş olur. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nazzarallahu imra'en semi'a mekaleti feve'aha ve hafizaha ve bellagaha. Allah benim sözümü, hadisimi işiten, bunu iyice kavrayan, ezberleyen ve başkalarına duyuran kişinin yüzünü nurlandırsın. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Vecebet muhabbeti lil mütehabbine fiyye vel mütecalisine fiyye vel mutezâvirîne fiyye vel mutebâzilîne fiyye. Cenab-ı Hak bir hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Şu kimseleri sevmek bana vacip oldu. Şu kimseleri mutlaka severim. Benim rızam için birbirlerini sevenler. Benim rızam için bir araya gelenler. Benim rızam için birbirlerini ziyaret edenler. Benim rızam için ikram edenler. Sadaka Resulullah.
Teşekkürler Meryem.
Meryem Meva Boğa da tamamladı yarışmasını ve şimdi üçüncü yarışmacımız gelecek. Fatma Gül Fındık. Üçüncü yarışmacımız iki numaralı zarfı tercih etmişti. Bakalım o iki numaralı zarfta hangi hadis-i şerifler ile imtihan edilmiş olacak?
Fatma Gül hoş geldin. Nasılsın? Heyecanın var mı? Biraz. Allah muvaffak eylesin. Hazırsan başlayabiliriz. Bismillah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme La tedhulûnel cenne.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tedhulûnel cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe gerçek mümin olamazsınız. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Teraktu fîkum emreyn.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Teraktu fîkum emrayn len tadillu mâ temessektum bihimâ kitâballahi ve sünnete nebiyyih. Size iki şey bıraktım. Bu iki şeye sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla sapıklığa düşmezsiniz. Bunlardan biri Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri ise Peygamberinin sünnetidir. Sadaka Resulullah.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Seb'atun yuzilluhum.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. El-imamul adil ve şâbbun neşe fi ibadetillahi teala. Yedi kişi vardır ki Allah'ın arşının gölgesinden başka Hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde, kıyamet gününde Allah bu yedi kişiyi arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Birincisi adaletli devlet başkanı, ikincisi Allah'a ibadet ve kulluk ederek yetişen gençtir. Sadaka Resulullah.
Teşekkürler Fatma Gül. Allah muvaffak eylesin.
Dördüncü yarışmacımız kırk hadis-i şerif kategorisinde dördüncü yarışmacımız hafız adayımız Hatice Safari ve kendileri de bir numaralı zarfı tercih etmişler. Allah Teala'dan muvaffakiyetler diliyoruz efendim.
Hatice hoş geldin. Nasılsın? Heyecan var mı? Var. Allah yardımcın olsun. Hazırsan başlayalım.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ehabbul a'mali ilallahi teala edvemuha ve in kal. Amellerin Allah'a en sevimli olanı az da olsa devamlı olanıdır. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fevallahi li en yehdiyallahu bike raculen vahiden hayrun leke min en yekune leke humrun ni'am. Allah'a yemin olsun ki Allah'ın senin sebebinle bir kişiyi hidayete erdirmesi senin için kırmızı değerli develerin sahibi olmaktan daha hayırlıdır. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meselül müminine fî tevaddihim ve terahumihim ve teadufihim meselül cesed İze iştekâ minhu udvun sâirul cesedi bis-seheri vel humma. Müminler birbirlerini sevme, merhamet etme ve şefkat konusunda bir vücut gibidir. Bir organ rahatsız olsa diğer organlar uykusuzluk ve hararette ona ortak olurlar. Sadaka Resulullah.
Hafız adayımız Hatice de tamamladı okumasını. Şimdi son yarışmacı hafız adayımız Halime Şeyma Nas gelecek huzurlarınıza.
Halime hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Biz de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Allah muvaffak eylesin. Hazır mıyız?
Evet hazırım.
Bismillah. Dikkat.
Hocam hangisi, iki tane var? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni e'udhu bike minel acizi vel keseli vel cübni vel buhl. Allah'ım sen Allah'ım acizlik yok. Acizlik, tembellik, korkaklık ve cimrilikten sana sığınırım. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbi ekvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Allah bu kitap sebebiyle, yani Kur'an'a uydukları için pek çok milleti yükseltir. Yine bu kitap sebebiyle Kur'an'a uymadıkları için pek çok milleti alçaltır. Sadaka Resulullah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttakillâhe haysmâ kunt ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuhâ ve hâlikin nâse bi hulukin hasen. Nerede olursan ol, Allah'tan kork. Her kötü davranışın ardından iyi bir amel işle ki o günahı silsin. İnsanlara güzel ahlak ile davran. Sadaka Resulullah.
Teşekkürler Halime. Allah muvaffak eylesin.
kırk hadis-i şerif okuma yarışmasında cümle yarışmacılar yüksek puan aldı. Onu söyleyeyim. Bu kategoride üçüncüsü Fatma Gül Fındık geliyor sahneye.
O da hediyesini, o da hediyesini. Kalabalık İstanbul'un rüzgarı gelsin bakalım. Ekrem Babacan, Muhammed Emin Bölükbaşı, efendim Ebu Bekir Bölükbaşı, Sedat Cebecioğlu, Salih Işıktaş. Öyle bir yol arkadaşlığı ki dünyada beraber, ahiret yurdunda da rıza makamında Mevla Teala'nın kabul etmesini ve karşılamasını, ikramda bulunmasını dua ettiğimiz İstanbul'dan gelen arkadaşlarımıza güçlü bir selam. Alkış, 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 maşallah, maşallah, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Peki bu kategorinin ikincisi, önce hediye verecekleri davet edeyim ya. Değil mi? Yaşlılar zor geliyorlar. Öyle hatır sayılıyor. Efendim her daim ömrünün uzunluğuna ve sağlığına duamız. Bu işin ilk temel taşını koyan Kur'an'a hizmet noktasında güzel örnek. Güzel örnek değerli büyüğümüz, hocamız Sayın Muhittin Yıldırım hocamı davet etmek istiyorum. Ve mütevelli heyet üyesi ve ilk İlk Yönetim Kurulu Başkanımız, zorluğu zahmeti çeken eğitimci Bahattin Aytaş hocamı da burada misafir etmek istiyorum. Güzel bir yol arkadaşlıkları vardı uzun yıllardır süren. Peki hafızımız kim? kırk hadis-i şerif kategorisinde ikinci. Kimdi o ya? Allah Allah Allah. Allah Allah. Meryem Merhaba geliyor, geliyor, geliyor. O da ikinci olarak hediyesini değerli büyüklerimiz, hocalarımızın elinden hediyelerini, hediyesini alıyor elhamdülillah. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Ve bu yarışmanın, yarışmanın kategorinin birincisi, birincisi hafızımız, yüksek puanı maşallah daim olsun gayreti inşallah. Gelsin öyleyse o yüksek puanın sahibi yavrumuz İrem Melina'ya gelsin. Maşallah, maşallah diyoruz. Dedikten dedikten sonra hediyesini hediyesini vermek üzere. Hocam, Nurettin hocam <laughs> rehberlik etti, yol arkadaşlığı etti bize. Sayın hocam, yavrunuzun başarısında sizi de tebrik ediyoruz. Sizi de tebrik ediyoruz. Efendim, şimdi ne varmış? Ay ay secdeye değen o alınlar, o alınlar cennet kokusu. Cennet kokusu inşallah, inşallah, inşallah. Rabbim kabul eylesin gayretleri, gayretleri kabul eylesin. Teşekkür ediyoruz katkısı olanlara. Elhamdülillah.